Selam dostlar, yeni bir videodan hepinize merhaba. Bu videoda hazırlamış olduğum çok güzel bir ajanda uygulamasını sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten çok kullanışlı ve çok keyifli bir uygulama. Açıklama kısmından bu uygulamayı indirip ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz dostlar. Çok da basit bir kullanımı var. Şimdi sizlere teker teker anlatacağım. Daha önceki videolarda hatırlarsanız ben bir takvim uygulaması paylaşmıştım. Epey de izleme oldu bununla ilgili. Yaklaşık 2 hafta önce paylaştım. 2022'nin ilk pazarında ben bu videoyu paylaştım. Ve burada basit yöntemlerle Excel'de bir takvim nasıl oluşturabiliriz sizlere bunu göstermeye çalışmıştım. Mutlaka bu videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Sağ üst köşeye koymuş olduğum bağlantıdan bu videoya giderek nasıl takvim oluşturabileceğimizi görebilirsiniz. Burada dinamik bir şekilde takvim oluşturuyoruz. Yani seçtiğimiz yıla ve aya göre bizim takvimimiz ekranda oluşmuş oluyor. Gerçekten güzel bir yapı bu da. Herhangi bir makro kullanma işlemi de burada yok arkadaşlar. Şimdi bu ajanda uygulamasında makro kullanma işlemlerine geçtik. Ancak zaten şunu sizlere belirtmek istiyorum. Takvim, işte onun dışında ajanda gibi uygulamalar zaten bizim bilgisayarımızın varsayılan özelliklerinde olan şeyler arkadaşlar. O yüzden dolayı çok fazla komplike işlemlere girmedim. Çünkü esasına baktığımızda bilgisayarda var olan bir uygulamayı yapmak çok önemli bir şey değil arkadaşlar. Çünkü gelip buradaki takvim bilgisine bakın, burada bir etkinlik veya anımsatıcı ekle gibi bir veri girebiliyorsunuz ve buraya girmiş olduğunuz veri daha sonraki günlerde sizin karşınıza bir anımsatıcı olarak gözükebiliyor ve çok daha kullanışlı olabiliyor arkadaşlar. Onun dışında Google takvim diye bir şey var. Orada da yine çok rahat bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde görevlerinizi, notlarınızı takip edebiliyorsunuz. Onun dışında da en kötü ihtimalle Outlook'ta bir planlama işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Neyse, ben hazırlamış olduğum programı sizlere tanıtayım. Çünkü bu programı da ezip geçmek istemiyorum. Gerçekten güzel ve kullanışlı bir şey oldu. Ücretsiz bir şekilde de sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şimdi ilk olarak buradaki takvim yapımı sizlere göstermek istiyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar diye burada günlerimi belirttim arkadaşlar. Onun hemen altında ise burada takvimime ait gün bilgileri mevcut. İşte 1 Ocak'tan başlıyor burası. 1 Ocak, 2 Ocak, 3 Ocak diye gidiyor. Önceki günler Aralık ayına ait, sonraki günler ise Şubat ayına ait arkadaşlar. Yine Aralık ve Şubat'ta da burada biz bir görev eklediysek veya bir notumuz varsa bunları karşımızda görebiliyoruz. Mesela burada ben Ocak ayındayım. Görmüş olduğunuz üzere Aralık ayına ait günler de var. Şubat ayına ait günler de var. Gelelim Şubat ayına. Şubat ayında da Ocak ayının 31'ini ancak görebiliyorum. Ancak Mart ayından da 13 gün görebiliyorum arkadaşlar. Burada Mart ayında da bir görevimiz, bir planımız varsa onu da görüntüleyebiliyoruz. Tekrardan Ocak ayına geliyorum arkadaşlar. Bakın burada takvimim gayet güzel bir şekilde dinamik bir yapıyla değişkenlik sağlıyor. Ben burada gelip yılda değiştirebiliyorum. Ama şimdi 2022 yılında ve Ocak ayında olduğumuzdan dolayı takvimi buraya çevirdim. Hemen gelip bir görev oluşturabiliriz. Yeni görev düğmesine bastığımda karşıma şu şekilde basit bir tablo çıkıyor. Bu tablo içerisinde vermiş olduğum bilgilerle yeni bir görev oluşturabiliyoruz. Mesela 1 Ocak tarihine bir görev oluşturuyorum arkadaşlar. Geliyorum 01.01.2022 olarak buraya tarihimi giriyorum. Esasında ben görev oluştur dediğimde hangi hücreyi seçiyorsam o hücrede görev oluşturma işlemini gerçekleştirebilirdim. Ancak bu şekilde daha sağlıklı olacağını düşündüğümden dolayı böyle bir form oluşturdum arkadaşlar. Görev bilgisine gelip şöyle deneme diyelim. Önemlilik durumu belirtmem gerekiyor ayrıca bu göreve ait. Çok yüksek önem, yüksek önem, orta önem ve düşük önem olarak 4 parçaya ayırdım ben bunu. Siz buradan istemiş olduğunuz önem bilgisini seçip önemine göre yapacağınız işin, yapacağınız görevin burada bir sıralandırma, hiyerarşi aralarında kurabilirsiniz arkadaşlar. Çok yüksek önem dediğinizde bordo bir renk alacaktır buradaki görev yazısı. Yüksek renk dediğinizde, pardon, yüksek önem dediğinizde kırmızı renk alacaktır. Orta önem dediğinizde sarı, düşük önem dediğinizde ise yeşil renk alacaktır. Burada geliyorum, çok yüksek önem diyorum. Kaydet diyorum. Ne dedi? Görev bölümüne en az 10 karakterden oluşan bir ifade girmeniz gerekmektedir. Tamam. Deneme görevi diyorum o zaman buna ben. Tamam, kaydettim. Bakın buraya deneme görevi bilgisini kaydetti. Hem de bordo bir renkle kaydetti. Mesela gelelim burada 31 Aralık'a da bir plan yapalım arkadaşlar. 31.12.2021 diyorum. Görev ne olsun? Yılbaşı görevi. Saçma bir görev oldu ama olsun. Bunun önemi düşük önem olsun arkadaşlar. Kaydet diyorum. Bakın yılbaşı görevini de burada 31 Aralık kısmında görüntüleyebiliyorum. Her bir tarih için 4 tane görevlendirme verebilirsiniz arkadaşlar. Onun fazlasını zaten sistem kaydetmenize izin vermeyecektir. Gelelim yeni bir görev daha oluşturalım. Mesela Şubat ayından oluşturalım bu sefer. 01.02.2022 diyorum. Görevimde muhasebe kayıtları kontrol. Kayıt kontrol diyorum buraya. Tamam. Önem derecesi yüksek önem olsun. Kaydet diyorum. Bakın burada da Şubat ayında girmiş olduğum veriyi görebiliyorum. Yani esasında ben burada 3 aylık bir veri görme işlemi gerçekleştirdim arkadaşlar. Aralık ayının son 5 gününü görüyorum. Ocak ayını komple görüyorum. Çünkü esasında ben takvimimde Ocak ayını seçtiğimden dolayı Ocak ayı komple karşıma çıkıyor. Şubat ayından da 5 gün görüntüleyebiliyorum burada. Pardon, 6 gün görüntüleyebiliyorum. Şimdi buradaki yapıları anladıysak arkadaşlar, ben buradaki sistemi nasıl tasarladım, algoritması nedir, sizlere bundan bahsetmek istiyorum. Direkt olarak veriyi buraya yazdırma işlemini ben gerçekleştirmiyorum arkadaşlar. Çünkü ben burada ay bilgisi değiştirdiğimde bu verilerim benim kayboluyor. Ben bu verileri burada kaybettikten sonra tekrardan Ocak ayında görebilmek için direkt olarak buraya yazdırma işlemi gerçekleştirmiyorum. Eğer ki buraya yazdırma işlemi gerçekleştirirsem buradaki değiştirdiğim bilgilerden sonra ben bu verileri bir daha göremem arkadaşlar. Mutlaka arka planda başka bir yere kaydediyor olmam gerekiyor. Bunun için de detay sayfasını kullanıyorum. Yapmış olduğum kayıtların tamamı burada tutuluyor arkadaşlar.
Detay sayfasında buraya tarih, görev ve önem bilgisini ekliyorum. Ardından tamamlanma durumu var. Buna da geleceğim. İlk olarak bu 3 bilgiyi kaydediyorum. Bu 3 bilgiye göre ajandamı dolduruyorum arkadaşlar. Veya detay sayfasında ne kadar veri girdiysem ona göre ajanda kısmını dolduruyorum. O da şu şekilde oluyor. Ben burada herhangi bir değişiklik yaptığımda, mesela Ocak ayını, Şubat ayını veya Mart ayını değiştirdiğimde veya yıl bilgisini değiştirdiğimde arkadaşlar her seferinde yapmış olduğum işlemler var. Buraya geliyorum. İlk etapta buradaki tüm verileri temizliyorum arkadaşlar. Her bir değişiklik olduğunda burada takvim içerisinde yazan notları, renklendirmeleri, işte üzerini çizmeleri vesaire hepsini temizliyorum. Ardından detay sayfasına geliyorum. Hangi tarihte ne görevim varsa ve o tarihlerde burada yer alıyorsa ona göre tekrardan yerleştirme işlemi gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Ve önem derecesini de buraya kaydettiğimden dolayı önem derecesine göre de sorgulama yaptıktan sonra renklendirme işlemini de gerçekleştiriyorum. Zaten bu programın kodları açık kaynak arkadaşlar. Yani buradan gelip yaptığım işlemleri inceleyebilirsiniz. Hatta şunu da diyebilirsiniz. Dostum burada fazladan kod yazmışsın. İşte buna gerek yoktu. Bunu bu şekilde daha kolay yapabilirsin vesaire gibi bana fikirler de verebilirsiniz. Çünkü biliyorum ki aramızda benden çok daha iyileri de var arkadaşlar. Şimdi buradaki kodları da inceleyebilirsiniz demiş olduğum gibi çeşitli geliştirmeler de yapabilirsiniz. Hatta çok güzel geliştirmeler yaparsanız onları mutlaka benimle paylaşın arkadaşlar. Ben sizin adınıza kanalda diğer dostlarla da paylaşırım. Bu şekilde hazırlamış olduğunuz programları da daha farklı insanların yararına sunmuş olabilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka o şekilde geliştirmiş olduğunuz projeler, programlar vesaire bir şey varsa benimle paylaşın, bana iletin. Ben burada sizin paylaştığınızı da belirtip ardından videosunu hazırlayıp diğer dostlarımızla da paylaşmaya olanak sağlayabilirim. Çünkü bilgi paylaştıkça, yayıldıkça güzeldir arkadaşlar. Hemen gelelim, yeni bir görev daha ekleyelim. Şöyle hemen 01.01.2022 tarihine bir görev daha ekleyelim. Deneme görevi değil de banka kontrolleri olsun. Bunun da önem derecesi orta önem olsun. Kaydet diyorum. Bakın buraya banka kontrolleri kaydedildi. Gelelim 01.01 yazamadım. Şurayı şöyle siliyorum. 2022 ne olsun? Muhasebe kontrol olsun. Tamam, bunu da yazdım. Önem derecesi yüksek önem olsun. Okey, bunu da yerleştirdik. Yeni bir görev daha ekleyelim. Bunu da yine 01.01.2022 tarihine ekliyorum. Ne diyelim? Gezinti planlaması veya gezi planlama diyorum. Önem derecesi düşük önem olsun. Tamamdır. 4 tane planlamam var benim burada. Demiş olduğum gibi her bir tarihe 4 planlama yapabiliyorduk. Yeni görev diyorum mesela 01.01'e bir görev daha eklemeye çalışalım. Şöyle 2022, buraya rastgele ifadeler yazıyorum. Yüksek önem diyorum. Kaydet diyorum. Belirtilen tarihe daha fazla görev yazamazsınız diye karşıma uyarı geliyor arkadaşlar. Mesela bunu görev olarak Yapılanması şu şekilde 0101'e değil de 0201'e kaydet diyorum. Görmüş olduğunuz üzere 0201'e bu verimiz kaydedildi arkadaşlar. Detay kısmına geldiğimde de burada yapılan değişiklikleri, işlemleri görüntüleyebiliyorsunuz. Yeni görev ekleme işlemlerini gerçekleştirdim. Farklı aylara gittiğimde eğer ki varsa verimiz onu görebiliyoruz. Ancak yoksa görüntüleyemiyoruz. Tekrardan gelip buradan görev bitti diye bir düğmesi var arkadaşlar. Eğer ki deneme görevinizi başarıyla tamamladınız veya yılbaşı görevinizi başarıyla tamamladınız. Görev bittiye basarsanız üzeri çizilen bir ifade olarak karşınıza gelecektir. Aynı şekilde deneme görevlerini bitirelim, banka kontrollerini bitirelim, muhasebe kontrollerini bitirelim, gezi planlamayı bitirelim. Gayet güzel bir şekilde burada planlamalarımızı ve görevlerimizi bitirebiliyoruz arkadaşlar. Artık bu görevlerle ilgili kafamıza soru işareti kalmıyor ve burada görevi görerek veya notumuzu görerek hangi işlemi yaptığımızı da bilebiliyoruz. Yani üzeri çizili de olsa burada sonuçta okunabilen bir görev, okunabilen bir not karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ardından diyelim ki 2 Ocak Pazar günü hazırlamış olduğumuz bu planı, bu görevi iptal ettik. Buradan gelip görev sil düğmesine de basarak bu görevi silebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde de güzel bir uygulama tasarlamış oluyoruz. Görevi sil diyorum. Görevim siliniyor. Geliyorum mesela Nisan ayına. Nisan ayında herhangi bir görev yok. Geldim tekrar Ocak ayına. Ocak ayında tekrardan bizim görevlerimizin üzeri çizili olarak karşımıza geliyor. Buradaki görevleri çizili olanları da detay kısmında bu şekilde ok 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 olarak görebiliyoruz arkadaşlar. Gelip bunu da silersek detay kısmından bir tanesi siliniyor. Yaptığımız işlemler tamamen bu. Esasında ben tüm değişiklikleri detay kısmında yapıyorum. Ardından buradaki tüm verileri temizliyorum ve detay kısmına tekrar gelip buradaki takvimimde yer alan tarihler varsa o tarihlere göre verileri getiriyorum, renklendirmesini yapıyorum, üstü çiziliyse üstünü çiziyorum vesaire vesaire. Bu şekilde işlemlerimi gerçekleştirip ortaya güzel bir ajanda çıkartabiliyorum arkadaşlar. Umarım hoşunuza giden bir uygulama olmuştur. Umarım bunu iş hayatınızda veya gündelik hayatınızda kullanabilirsiniz. Ben bundan sonraki iş hayatımda böyle bir şeyi kullanmayı tercih edeceğim gibi gözüküyor. Çünkü bana gerçekten çok kullanışlı geldi arkadaşlar. Çok da hoşuma giden bir yapı. Gayet de şık gözüküyor. Bilmiyorum artık sizler de beğenmiş misinizdir, beğenmemiş misinizdir? Bunu yorum kısmında bana belirtebilirsiniz. Şurayı şöyle yapsaydık daha iyi olurdu veya ben buna şunları yaptım bu şekilde daha iyi oldu vesaire gibi yorumlarınızı da bekliyorum. Biliyorum ki sizler bunun çok daha iyisini yapabilecek düzeydesiniz arkadaşlar. Bu videodan da bu kadardı. Benim elimden gelen buydu. Anlatacaklarım da bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bye bye.